Merhaba arkadaşlar, Migros'a gelen çiçekler. Bu hafta sukulentler gelmiş 5.90'a. Çok uygun bir fiyat. Bu türlerimin çoğundan var bende. Ama olmayanlar için Black Plains. Bakın farklı farklı telgraf çiçekleri, yılan kaktüs, parmak kaktüs. Çok güzel türler var. Para ağacı. Şöyle yakından. Hepsi 5.90 arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Krasulalar var. Yakut kolyesi var. Şu Black Prince'ler çok güzel. 5.90. Şu şekilde sümbüller 9.90. Tomurcuktalar, açmak üzereler. Alacağım. Şu şekilde. XX'ler sümbül 9.90. Sukulent 5.90. Şu şekilde dağ palmiyeleri. Diğer tarafta da güller, kalanşolar ve katmerli kalanşolar gelmiş. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Maviş 17.90. Kampanula. Şu şekilde kalanşolar. Bakın çok güzel. Bunlardan alacağım. 29.90 arkadaşlar. Harikalar. Şöyle göstereyim. Ve çok sağlıklılar. Şu bol tomurcuklu olanlardan alacağım. Bugün Perşembe Migros çiçek günü. Yeni çiçekler bugün geliyor. Şu şekilde size hepsini göstereyim. Kalanşolar 29.90. Dağ palmiyesi 29.90. Sümbül 9.90. Keşke renkleri de belirgin olsa. Üzerlerine bakacağım yine de. Şu pinkmiş. Bir tanesi belirgin. Biri pembe. Ondan alacağım. Şu şekilde. Yine mavişler. Menekşeler 16.90. Şu şekilde. Kaktüs fiyatlarını da göstereyim size. Kaktüs 24.90. Geçen hafta da vardı. Kaktüs mix yazıyor ama Haworthia. Şunlar Sansevieria 59.90. Geçen haftadan yine sukulentler var. Çiçek tohumları var.
Yetiştirme kitleri var. Paşa kılıcı 39,90 şuradakiler. Şöyle atlamadan geçmek istiyorum. Mini kalanşolar geçen hafta 9,90'a inmişti bunlar. Şimdi indirimdeydi. Şu an 16,90. Ve diğer tarafta bonsailer indirime girmiş. Bu önceki bonsailer. Fiyatı burada yazmıyor, göremiyorum. Şimdi size onları göstereceğim. Diğer standdakiler yeni gelmiş. Şu şekilde sansevieryalar 39,90. Aşk merdivenine kadar var. Gardenya, Areka palmiyesi. Yukarıda 108 liraya bir, şöyle yaklaşayım bir saniye. Şeflere var 49,90'a. Orkide var. Kaç lira? 168'miş. Şöyle bakayım. Bu şekilde sukulentler 13,90 hepsi. Geçen hafta çok fazlaydı bu kaktüslerden. Satılmış çoğu. Çok az kalmış. Şu şekilde 13,90. Gardenyalar artık çok sağlıklı değiller. Bunlar daha önceden kalanlar. Şöyle fiyatlarını siz görmeniz için geçeyim. Şöyle kuru çiçekler 24,63. Yılbaşı çiçekleri 20,93. Fiyatlar böyle. Şuradaki standı göstermek istiyorum size. Bakın asıl buradalar. Şu güllerin güzelliğine bakın. Kasımpatı gelmiş 24,90'a. Şöyle yakından size göstereyim. Çok güzeller. 24,90. Her renk var arkadaşlar. Şu kalonşalara bayıldım. 29,90. Şu özellikle bakın. Katmerli. Farklı diğerlerinden. Çok güzel. Çoğu tomurcuklu. Bu nedenle alacağım. Eve götürdükten sonra açsınlar. Harikalar, renklerine bakın. Ve bonsai indirimde. Bunlar yeni gelmiş. 39,90'dan 19,90'a bonsailer inmiş. Şöyle. Bu şekilde bonsailer. Çok büyük değiller ama sağlıklı duruyorlar. Şöyle bir tanesine yakından bakalım. Bakın bu şekilde.
Çok güzel duruyor. Şunları çok sevdim. Farklı. Çok güzel çiçek yapısı var. Diğerlerinden farklı. Bunların 4 renginden var arkadaşlar. 4 rengini aldım. Beyaz, kırmızı, pembe ve turuncu. Şimdi şu katmerli olanlardan alacağım. Şu güllere 34,90. Şöyle yakından size göstereyim. Çok güzel. Sarı, kırmızı, pembe, beyaz. Ve çok da küçük değiller. Mini gül diye geçiyor. Büyümeyen güllerden şöyle bir tanesini yakından bakalım. Bakın gülün güzelliğine. Çok güzel. Bu şekilde klasik güller de var. Şöyle yerli güllerden. 34,90. Harikalar. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları aldım arkadaşlar. Güller 35 lira. Kalanşo 30 lira. Sümbül 9,90. Diğerleri de 5,90. Şöyle. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.